Evet Erhan, bir elli dört Plus analiz programı ile daha karşı karşıyayız. E, gündemimiz yoğun biliyorsun ki ama öncelikle teknik direktör seçimiyle başlamak istiyorum. Birçok isim gündeme gelmişti ama tercih Serhat Sütlü'den yana oldu. Bunu nasıl değerlendiririz?
Öncelikle buradan Kerem'e selam olsun. Bugün onun yerine sen eşlik ediyorsun. Ee, Sakaryaspor'da söylediğim gibi gündem çok fazla yoğun. Ee, Serhat Sütlü tercihini değerlendirmemiz gerekirse birçok aday vardı. E, hatta bundan iki hafta önce, yani hoca ayrılığının ardından sporun programında moderatörlük yaparken, yani Sakaryaspor'da imzalar atılmadan hiçbir şey netlik kazanmaz demiştik. Çünkü o gün Yalçın Koşukavak ismi daha yakındı. Yani artık bir Sakaryaspor hocasını belirledi. Ben sadece o dönemde de e, sohbet ettiğim yöneticilere şunu söylemiştim. E, çok cesaret gerektiren bir hareket. Yani Sakaryaspor'un bu kadar kaos, bu kadar kaotik durum içerisinde e, Serhat Sütlü ismine gidiyor oluşu ben fazla cesaretli bulmuştum. E, bunu sezon başında yapsak belki e, biraz daha tolere edilebilir hale gelirdi. Ama e, her şey tam bir kaos halinde giderken Serhat Sütlü gibi no name bir ismin, evet Türk futbolunda ismi olan ve Sakaryalı bir isim. Bunları bir kenara koyarak konuşuyorum ama oynattığı oyun, oyun formatı, daha önceki kulüp performansları, bunların hiçbirini değerlendiremediğimiz bir isme yöneldi Sakaryaspor. Ve e, burada bir risk aldılar. E, bu risk aslında kongreyle tamamlandı. Tabii ki de bu kongre kararının e, hem hoca tercihi hem sportif durumla alakalı değil. E, daha çok kendi gerekçeleri var. Ama e, çok da aslında kendi aç, açılarından baktığımızda çok da doğru olmadığını söylemek mümkün. E, Serhat Hoca'yı da biraz sanki gözlemlememiz gerekiyor. Henüz onun hakkında bir şey söylemek için çok erken ama dediğim gibi Sakaryaspor'un biraz daha e, ne alabileceğinizi bildiğimiz bir tercihe gitmelerini ben bekliyordum açıkçası.
E, transfer dönemi tamamlandı ve Sakaryaspor'un kadrosu artık netleşti. Genel tabloya baktığında bu süreci nasıl yorumlarsın?
Ya Sakaryaspor bence kötü bir transfer süreci geçirdi. Ee, evet, birçok etken buna sebep oldu. Bunların en başında ekonomik ve finans geliyor. Ee, ekonomik olarak Sakaryaspor'un eli güçlü olmaması transfer dönemini de aslında e, bu şekilde tamamlamasına sebebiyet verdi. Ya en basitinden bunu haftalar önce de söyledik. Emrah Başsan e, Bandırmaspor maçı öncesinde takımdan ayrıldı. Biz dört haftayı yerini dolduramadığımız e, ya da o akan deliği kapatmaya çalıştığımız bir süreçte geçirdik. Yani sağ kanatsız oynadı Sakaryaspor. Şimdi e, ben transfer dönemini birazcık da şöyle değerlendirmek istiyorum.
Nasıl hayal edildi, nasıl tamamlandı? Şimdi ilk aklıma gelen isimleri söyleyeceğim. E, Sakaryaspor sezona Üzeyir ve e, Sangare sağ beki ile başladı. Gündemde bunlar vardı. İmzaya çok yakınlardı. Evet, bonservis talepleri futbolcunun e, nasıl söyleyelim, önceliğinin Süper Lig olması gibi etkenler bu isimlere ne yazık ki kadroya kat, katamamamıza sebebiyet verdi. Ama yerine koyduğumuz oyuncuya baktığımızda performans olarak Alaaddin Okumuş şu an eleştiriliyor. Yani hala orada forma Serkan Yavuz'da. Şimdi diğer mevkilere bakıyoruz. Biz e, haftalarca Murat Cem Akpınar konuştuk. Murat Cem Akpınar'la görüşülüyor, görüşülecek, İstanbul'da olacak. Orası bir türlü dolmadı. Forvet'e bakıyoruz. Forvet aynı. Yani kanatta Fofana ile bir sezon açtık. Ama geldiğimiz nokta geçtiğimiz hafta Mete Kaan kadroya dahil edildi. Yani zaten buradan çok yeterli bir e, ya da çok doğru bir transfer sürecini geçirmediğimizi söylemek çok mümkün Ünal. Yani ben her zaman şuna bakarım. Tabii ki de tek isim üzerinden gidilmez. Alternatifler vardır. Ama e, arabadan örnek verelim. Hepsi iki yüz kilometre hızla gidecek araçlar vardır. Liste yaparsın ama finalde sen gidip elli kilometrelik bir araç alamazsın. Yani Sakaryaspor öyle orta saha konuştuk. Dinamik bir sekiz, Sakaryaspor'un ihtiyacı olan dinamik bir sekiz ihtiyacımız var dedik. Ee, Vukovic son hafta geldi ve aylar sonra geldi. Yani bizim Vukovic'in haberinin girdiğimiz Haziran ayı, Vukovic'in geldiği Eylül. Yani burada mesela İrfan Buz'un da bu ayrılığını e, çok eleştiremem. Kadro gerçekten yetersizdi. E, yönetim evet maddi ve ekonomik zorluklar yaşadı. Yani Sakaryaspor yönetiminde birkaç kişiyi böyle ayrı noktaya koymak lazım. Özellikle transfer komitesindeki. Çok çalıştılar, çok özverili içerisinde bulundular. Ama ne yazık ki yani iyi bir transfer dönemi geçmedi. Yani kadro planlamasına baktığımızda zaten zaten iki yabancı kontenjanını, bir de kaleci zaten senin kalecin Şumski yabancı kontenjanından oynuyor. İki yabancı kontenjanını da forvet ayırmışsın. Ben Yedder, iyi kötü birazdan konuşuruz. Ama Ben Yedder ismiyle forvet hattını üçlüyorsun. Ama senin bariz eksikliklerin var. Yani burada ne bir futbol aklı, ne doğru bir kadro planlaması, hiçbir şey söylemek mümkün değil. Yani biz Caner'i konuşuyoruz. Yani izleyenlerimiz açsınlar baksınlar ilk hafta programımıza. Caner'in hücumda vereceğin, vereceklerini de söyledik. Savunmadaki zafiyetlerini de söyledik. Biz bunu biliyoruz. Siz bu kadar işin içindeyken Caner'in arkasına daha dinamik ya da daha safe bir adam koymanız gerekiyordu. Ama Caner'in arkasındaki futbolcu da o kadar büyük bir soru işareti ki Caner iyi ya da kötü, kırmızı kart görsün, cezalı olsun ya da olmasın, biz sürekli Caner'i kullanmak durumunda kalıyoruz. Caner'i arıyoruz.
Yani birçok noktada e, kötü bir sportif dönem geçirildi. E, bu da bence Sakaryaspor'un en azından devre arasına kadar e, sancılar çek, çekmesine sebebiyet verecektir.
Ben Yedder dedim. Ben Yedder transferi büyük bir ses getirdi. Peki futbolcu hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Ünal, senle de e, haber merkezinde çok fazla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani dünya futbolunda belli forvetler var, belli oyuncular var. E, Ben Yedder prime döneminde Avrupa'ya damga vurmuş bir futbolcu. Yani iki ayağını da etkili kullanabiliyor. bir yetmiş gibi kısa bir boyuna rağmen inanılmaz teknik. Dar alanda oyun çözme kabiliyeti çok fazla. Ama, ama, buraya koca bir ama koyalım. otuz beş yaşında bir yıldır İran'da ve sadece altı maça çıkmış. Neredeyse son bir yılda ayağına çok fazla top değmemiş bir, bir Ben Yedder'e siz üçüncü forvet olarak, üçüncü yabancı forvet olarak kadroya dahil ediyorsunuz. Ben Yedder bence iş yapar. Ama Ben Yedder'in iş yapacağı zaman bu hafta değil, Amedspor maçı değil, Pendik maçı değil, işte Sarıyer maçı değil. Bir, bir aylık bir süre ihtiyacı var. Yani bu hafta zaten Erzurumspor maçında göremedik. Hazır değil çünkü. Ama bizim gittiğimiz futbolcularda bunu da söylemiştik. En önemli şey hazır oyunculara ihtiyacımız var. Hazır ve dinamik. Yani şu an yaş ortalaması olarak Sakaryaspor çok yukarıda. Dinamik ve koşan bir takıma ihtiyacımız varken biz sürekli geçmişine yatırım yaptığımız futbolculara yöneliyoruz. Dediğim gibi Ben Yedder ismi bence sükse yaratabilir. Sezonu bence on gol üstü tamamlayacaktır. Forma girmeye başladığında daha net konuşuruz. Ama hazırlanması uzun sürecek. Uzun bir süre bekleyeceğiz. Yani Sakaryaspor'un böyle bir lüksü yok ki. Bizim hemen hedefe gitmemiz gerekirken Ben Yedder büyük bir kumar. Nasıl Serhat Sütlü konusunda kumar dedik? Böyle büyük bir cesaret gerektiriyor dedik. Ben Yedder de aynı.
Peki bütün bunlar göz önünde bulundurulduğunda Ben Yedder'in magazin geçmişine de bakarsak, yani bu transfere gitmek ne kadar doğruydu?
Çok düşündüklerini zannetmiyorum. Yani özel hayat o, o kısma çok fazla girmeyeceğim. Ama e, ben Sakaryaspor yönetiminin o kısmı çok düşündüğünü düşünmüyorum. Yani e, birazcık daha Sakaryaspor'a profil seçimlerinde dikkatli olmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü burası büyük bir camia. E, sükse yaratıyor. Bir hafta on gün boyunca e, birçok ulusaldaki mecra Sakaryaspor konuştu, bu transferi konuştu. E, hem yani tabii ki de yap, yaptığını doğru olarak değerlendirmiyorum. Hem hazır olmayan bir futbolcuya biz yatırım yapıyoruz, zaman veriyoruz. Hem o beklediğimiz zaman bizi çok fazla yıpratacak.
Yani bilmiyorum, Sakaryaspor yönetimi bu seneki tercihleri gerçekten iyi değildi. E, zaten bu da kongreyi beraberinde getirdi.
Şimdi transfer sezonu tamamlandı. E, yönetim kongre kararı aldı bunun üzerine. Bunu nasıl değerlendirirsin? Şimdi transferler yapıldı, yönetim değişecek belki de. Yani nasıl ilerleyecek?
Zamanlama doğru mu diyorsun, değil mi?
Evet.
Değil. Yani zaman bu zaman değil. üç ay oldu neredeyse e, Muhammed Kıratlı ve ekibinin gelmesi. Şimdi evet, çok büyük zorluklar var. Mali tabloyu da açıkladılar. Yaklaşık yani küsuratlarını söylemeyeceğim ama yüz yirmi milyon gelir, yüz yirmi milyon gider gibi bir durum var. Buradaki en büyük taraftarın da sorusu, hani o can suyu dediğimiz para vardır ya, yönetim ilk girdiğinde bir havuz oluşturup da biz bu parayla yol alacağız dediğimiz para. Bu mesela Sakaryaspor yönetiminde ne kadardı? Şimdi nakit para sıkıntısıyla giriş yapan bir Sakaryaspor bütün sezonun, bütün transfer döneminin sancısını çekti. Evet, baktığımızda yüz yirmi milyon iyi para ama bu tekte gelmedi. Sakaryaspor'un asla bir manevra alanı yoktu. Tüm bunları iyi yönetemediğiniz noktada transferi kapattınız ve bir kongre kararı alıyorsunuz. Şu an gelecek olan herhangi bir yönetim yine e, mevcut kadroyu idare etmeye çalışacak. Biz bunu geçen sezon Cumhur Genç ve ekibinde görmüştük. Gökhan'ın bırakması sonrasında. Şimdi yine orayı yönetebilecek, en azından devre arasına kadar e, takımı taşıyabilecek bir yönetim oluşturulacak. Yani madem böyle yalnızlık vardı, e, madem e, sorunlar vardı, transfer dönemi kapı, kapanana kadar bir aksiyon alınmasını daha doğru buluyordum. Şimdi takım Erzurum'a gitmeden önce Başkan Kıratlı sosyal medyasından açıklama yapıyor. Evet, kendince sebepleri vardır. Bir ilgiyi o tarafa çekmek istiyordur. Bunu anlayışla karşılayabiliyorum. Ama e, Sakaryaspor daha önemli. Sakaryaspor arması daha değerli. Şimdi gelen yönetime de siz herhangi bir manevra alanı bırakmıyorsunuz. Teknik direktörünüzü geçen hafta e, getirdiniz. Bir hafta olmuş. Transferi geçen hafta kapattınız. Bir hafta olmadı henüz. Kongre kararı alıyorsunuz. Üç ay olmamış geleli ve tüm bunların sonunda yeterli desteği göremedik diye bir ayrılık durumu var. Yani tabii ki de bu kadar kimse yalnız kalacaklarını düşünmüyordu Muhammed Kıratlı ve ekibinin. Ama birazcık eski haberleri ok- okusalar, yani Sakaryaspor birazcık yakından takip edilse zaten Sakaryaspor bu şehirdeki en yani kalabalık içerisindeki en büyük yalnızlık çeken kuruluş. Yani Sakaryaspor çok büyük ama çok yalnız.
Yani o zirvenin yalnızlığı. O sebeple hani bu yaşadıklarını bir şok olarak değerlendirmek, bizim beklentimiz bu değildi diye değerlendirmek çok doğru gelmiyor bana. Buradan kongreye de girdik. Yani kongre kararı alınıyor. Şimdi gelir gider dengesi, yapılanlar ama mesela orada bir soru işareti var benim kafamda.
Ben burada bir soru sormak istiyorum sana.
Tabii.
Geçen sezon e, büyük bir kaos yaşandı. Hatta son maça kadar bu kaos devam etti Sakaryaspor'da. Bu sezon yine oraya doğru gidiyor mu? Aslında biraz durgun başladı. Kıratlı, Başkan Kıratlı ile beraber daha düzenli ve durgun gidecek gibi görünüyordu. Şu an şimşekler yine çakmaya başladı. Bu sezonda yine kaosa gider mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Şimdi içerideki futbolcuların peşinatları çok önemli. Peşinatlar nasıl anlaşıldı? Şu an hala peşinatını almayan futbolcular var mı? Hala ödemelerini almayan futbolcular var mı? Bu durumdan kaynaklı olarak şu an Sakaryaspor'un üç haftalık gibi bir süresi olacak. Eğer Başkan Muhammed Kıratlı ve yönetim bundan sonraki süreci sadece kongreye kadar idare etmek üzerine kurarsa, ödemeler gerçekleşmezse geçen sezon gibi bir kaos bizleri bekliyor. Andrade nasıl gitti? Murat Cem Akpınar nasıl gitti? Cebrail Karayel nasıl gitti? Hep sezon başında o sözleşmenin friye düşmesinden kaynaklı gitti. Şimdi Ben Yedder, Vukovic, Kakuta çok önemli isimlerin ödemelerinin ne durumda olduğunu bilmiyorum. Burak Çoban, Caner Erkin.
Caner Erkin eski zaman
Hani bu kaosta friye düşme durumu olacak mı? Ve geçen sezon evet baştan itibaren hep bir kaos vardı. Ama bu sezona baktığımızda hep bir para problemi konuşuyorduk ama büyük kaoslar konuşmuyorduk. Ama bir haftadır istifalar. Bir haftadır görevden ayrılanlar. Yani oraya çok yani gelen yönetimi merak ediyorum. Gelecek olan yönetimin e, hareket alanı ve yapacağı hamleler bizim geçen sezon gibi olup olmayacağımızı gösterecek ama şu an bulunduğumuz noktaya baktığımızda geçen sezondan çok da uzakta değiliz açıkçası.
Yeni aday çıkacağını düşünüyor musun yoksa yine bir zorlama bir yönetim mi çıkar diye düşünüyorsun? Bu konuda bir fikrin var mı? Ya da bir duyumun var mı?
Yani evet, duyumlar var. Sürekli kulağımıza gelen bazı isimler var. Biz teyit ediyoruz ama hiçbiri haber değerine gelmiş şu an bir olgunlukta değil. Hevesli olduğunu düşündüğümüz bazı yani şehirde önde gelen iş adamları var. Bunları soruyoruz. Hani hep isminiz geçiyor falan. Yani şu ana kadar ben Sakaryaspor'da aday olmak istiyorum diyen yok. Bir zorlama yönetim söylemine katılmıyorum. E, Sakaryaspor asla hani kulüpsüz, kulüp başkanı olmadan kalmaz, yönetimsiz kalmaz. E, kesinlikle bir aday çıkacaktır. E, ama Sakarya, Sakaryaspor'un son sezonlarda en büyük probleminin tek başına gelen yönetimlerdeki kimse yoktu zaten biz vardık tavrı olduğunu düşünüyorum. Aslında bizler de mesela basın mensupları, taraftarlar olarak biraz söylemlerimizi Dikkatli kurmalıyız, dikkatli korumalıyız diye düşünüyorum. Çünkü e, burayı herkes bir kurtarıcı olarak adlettikten sonra gelen insanın kendini bir Süpermen gibi görmesi kaçınılmaz oluyor. Yani kimse çıkmıyordu. Kulüp kayyuma kalacaktı. Biz geldik. Kalmadı ama. Yani sen olmasan kesinlikle başkası olacaktır. Yani bu şehir herkes tam destek versin, ben de başkanlık yaparım. Ama bir kurtarıcı geliyorsa parasını masaya koyacak. Yani beş milyon harcar, yüz milyon harcar. Onun inisiyatifindedir. Ama tamamen kendine ait bir bütçesi olacak ve bu bütçeyle Sakaryaspor'u dizayn edecek. Ama benim senden alacağım ya da senden geleceğini düşündüğüm parayla bir kurtarıcı, bir Süpermen rolüne girmemin çok hem doğru hem etik olduğunu düşünmüyorum.
Ee, sahanın dışını çok konuştuk. Biraz da sahanın içine gelelim. Son Erzurumspor deplasmanı, zorlu bir deplasman. Serhat Sütlü'nün yönetimindeki ilk maç oldu. Sen de oradaydın. Görüşlerini alabilir miyim maç hakkında?
Yani Erzurumspor maçı Allah korudu. Yani bu kadar çok pozisyon kalemize verip de bir puanla dönmek büyük bir mucize. Evet, Serdar Sütlü'nün biraz zamana ihtiyacı var. Oyun anlamında neleri sahaya yansıtmasını gerektiğini, oyunculardan ne istediğini o gruba net olarak açıklaması için belli bir haftaya, belli bir süreye ihtiyacı var. Ama beşli savunmayla çıktığımız bir Erzurum deplasmanında bu kadar fazla pozisyon vermemizi çok makul bulmuyorum. E, takım orijin sekizi Kobiljar'dan oynamalıdır demiyorum. Ama tek kadrodaki orijin sekiz Kobiljar maçı yedek kulübesinde bitirdi. Sonradan da tercih edilmedi. Kalabalık bir savunma olmamıza rağmen ikili mücadelelerde çok fazla çalım yiyip çok kolay oyundan düştük. Yani Erzurumspor bizi çok kolay çözdü. Ve bunu çözmek için de ekstra büyük planlar ortaya kurmadılar. Yani her pozisyonu bir üçlü kurdular. Her bir üçgenden defans arkası atılan koşuyla pozisyon buldular. Yani burada e, futbolcuların biraz mücadele gücü, biraz fiziksel anlamda o teması rakip futbolculara hissettirmesi lazım diye düşünüyorum. Biz bu maçta çok mahrumduk. Şöyle de bir şey var. Erzurumspor maçının maçında kaçanlar Amedspor maçına da kaçar diyemiyorum. Futbol şansı geçen hafta bizle birlikteydi ama bu hafta buradan da Erz- Erzurum'u kapatıp Amedspor maçına geç, geçmiş oldum ama Amedspor kaçırmaz. Amedspor ön hattı çok iyi futbolculardan kurulu. Yani herhangi bir futbolcuyu alıp Sakaryaspor'un kanadına ya da forvetine koysanız Sakaryaspor mevcut şu anki durumundan beş on puan daha fazla puan toplayabilir ilk yarı sonuna kadar ya da sezon sonuna kadar yirmi puan toplar. Yani Cagna var. Ya bu liglerde Kasımpaşa'yla, Galatasaray'la lige damga vurmuş, gol krallığı yaşamış bir futbolcu.
Gol krallığı yaşamış.
Yanlış hatırlamıyorsam da Diagne e, dört büyüklerden sonra e, En son yani Anadolu'dan çıkan, diğer kulüplerden çıkan gol kralıydı. Umut Bozok geldi galiba ondan sonra. Ee, Diagne böyle bir futbolcuydu. Yani fiziğiyle oynayan bir futbolcu ve tam bu ligin futbolcusu. Yani diğer tarafta Seba var. Diğer tarafa bakıyoruz. Andrade var. Emrah Başsan var. Aytaç Kara var. Yani Hasan Ali Kaldırım geldi. İnanılmaz bir kadro bütçesinden ve kadrodan bahsediyoruz.
Büyük bir kalite farkı var mı Sakaryaspor'un?
Büyük bir kalite farkı var. Siz bunu hem teknik hem kalite farkını sadece mücadele gücüyle karşı koyabilirsiniz. Taraftarlar çok önemli, tribün çok önemli ama mücadele etmeden kazanamayacağımız bir savaşa gidiyoruz. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. Erzurumspor bence bu ligin en değerli toplu takımlarından bir tanesi. Ama hücum bölgesi olarak Amedspor'un ön olan kreatiflerine çok fazla sahip değiller. Orada bir Eren Tozlu'yu sayabiliriz. Ama Amedspor'da hatayı da boşluğu da değerlendirebilecek çok önemli yetenekler var. Ee, Sakaryaspor daha toplu olmalı, daha ayakları yere basan bir şekilde mücadele etmeli ve taraftar desteğini arkasında bulundurmalı diye düşünüyorum.
Ben şeyi merak ediyorum. Erzurumspor maçında yaşadıklarımız sence takım yaş ortalamasının yükselmesiyle bağlantılı mı? Şimdi yıldız isimler getirdik. Bir nebze Caner Erkin olsun, Kakuta olsun. Yani etkili de oluyorlar aslında ama savunma anlamında büyük bir eksiklik yaratıyor mu bize yaş ortalamasının yükselmesi?
Tabii geri dönüşlerde problem yaşıyoruz. Yani mesela Caner'in artık yaşından dolayı çok fazla geri dönüşlerde problem yaşadığını izlerken görüyoruz zaten. En son Bolu maçında üçüncü ya da dördüncü goldü. Çalım atmaya çalıştı. Yerde kaldı. O pozisyonun Caner dönemedi, o pozisyonun devamı gol oldu. Yani Erzurumspor gibi koşan bir takıma karşı siz koşmazsanız ve bu yaş ortalamasıyla zor. Ben etkili olduğunu düşünüyorum ve şu da var. E, Sakaryaspor'da dinamik oyuncu eksikliği de var. Hücum noktasında da eksiklikler var. Yani biz ma- maç boyunca Caner'in uzun toplarını denedik. Çok fazla bir hücum aksiyonu görmedik. Tuttu. Kakuta aklını kullandı, golü attı. Olmayacak yerden o pozisyonu çıkarttı. Ama onun dışında, yani Kakuta dışında mücadele eden, oyunu açabilecek o yetenekte bir futbolcu yok.
Yani Kakuta sakatlandığında mesela ne olacak?
Allah koruyor işte o zaman. Allah koruyacak. Başka bir durum yok. Yani Burak Çoban, Kakuta, e, hücumdaki Caner olmadığında Sakaryaspor'un neler yapacağını merak ediyorum. Tabii Mete Kaan, Mirza bunlar sonradan kadroya dahil edildiler. Ne zaman e, tam olarak uyum sağlayıp onları net bir konuşabiliriz bilmiyorum ama şu an mevcut kadromuzda yani Sakaryaspor'un defans kadar biraz da hücum çalışması lazım. Ama bu konuda da Serhat Hoca'nın hakkını verelim. Rüstemler'de biraz daha fazla taktik antrenmanları, organize hücumlar denendiğini biliyoruz.
Peki Sakaryaspor, Amedspor karşısında nasıl bir oyun planıyla çıkmalı ve Amedspor'u bu sezon nasıl değerlendirirsin?
Amed sezonu iyi başladı. Yani etkili oyuncuları var. Şu an istedikleri şekilde ilerliyorlar ve e, buraya gelirken bir puan yazmamışlardır tahtaya. Şu mevcut Sakaryaspor göz önünde bulundurduğumuzda üç puanı yazmışlardır. E, Sakaryaspor cephesine dönecek olursak e, eğer Serhat Hoca beşli savunmada, aslında top rakipteyken beşli, top bizdeyken üçlü savunma gibi beklerimiz biraz daha kanatlara açıldı. Hücum beki olarak oynadılar. Yine aynı şekilde kullanacaksa ben orta sahaya bir müdahale etmesi gerektiğini düşünüyorum. Vukovic Erzurumspor maçında bütün o ikinci bölgeyi parsellemeye çalıştı. Beceremedi ama. Yani pozisyon kaymalarında Sakaryaspor büyük boşluklar veriyor. Kakuta evet hücumda sana belli kreatiflikler katıyor ama top rakipteyken çok fazla sana yardımcı olmuyor. Orada biraz daha koşan, yani eğer Kobiljar gözden çıkarıldı mı bilmiyorum ama Kobiljar değerlendirilmeyecekse Burak ya da Mirza değerlendirilmeli. Özellikle dinamik bir şekilde orada oyunu kurmalıyız. Sakaryaspor hücum çıkışlarında da problem yaşıyor. Biraz daha sakin olup akılla hani pozisyonu bir şekilde takımı ileri yığıp ve pozisyonları öyle bulmalıyız. Ama en büyük hücum planı bence Sakaryaspor'un taraftarları olacaktır. Ben taraftarlara da bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ee, çok değerli, çok önemli bir karşılaşma. Her şeyin bu kadar ka- kaos içerisinde geçtiğini düşündüğümüzde e, gelebilecek bir galibiyet moralleri bir hayli yükseltecektir. E, ama şu konuda e, birazcık sağduyulu olmalıyız. Zaten Tatangalar da sosyal medya hesaplarından bir açıklama yaptılar. Gereksiz provokasyonlardan kaçınmalıyız. Yani şöyle söyleyeyim, aynı gerginlik oranına sahip e, geçtiğimiz sezon Diyarbakır'da oynanan Amedspor maçına ben bir tane su şişesi, bir tane yabancı madde sahaya atıldığını görmedim. İnanılmaz bir atmosfer, inanılmaz bir baskı vardı ama yabancı madde yoktu. Sakaryaspor da böyle yapmalı. doksan dakika susmamalı ama hiçbir şekilde eğer tahrik edilse bile tarihe yer vermeden, yani biz şimdi bu maçta on bin kişi oynayacağız. beş hafta boyunca ceza alıyoruz. üç hafta ceza alıyoruz. Bunun Sakaryaspor'a gram faydası yok. Sağduyulu olmalıyız. Ben sağduyulu davranıyorsam yanımdakini de tutmalıyım. Yanımdaki arkadaşım küfür yap- ediyorsa, yabancı madde atıyorsa yanımızdakinden de sorumluyuz. Bu çünkü öyle bir karşılaşma. Çünkü Amedspor taraftarı da olacak. Tribün desteği önemli. Deplasman taraftarının ben dolacağını düşünüyorum ve iyi bir deplasman yapacaklarını düşünüyorum. Ee, buradaki tek çözüm tribünlerimizin daha coşkulu, daha iyi olması.
E, olası bir galibiyette ivme yukarı doğru çıkar mı? Şimdi yönetim de var, e, kongre de var. Bir üç puan Sakaryaspor kendine getirir mi?
Yani bu tarz puan ve puanlar her zaman yara bandıdır. Yani asla siz düzenli olarak bir ivme yakalamanızı, yukarı çıkmanızı sağlar diyemiyorum. Çünkü e, şu an bir belirsizlik var yönetim anlamında. Yani şunu düşün, takım galip geldiğinde galibiyet primi kazanıyor. Galibiyet primleri ne zaman ödenecek gibi soru işaretleri. Eğer kongre kararı ya da bu süreç olmamış olsaydı bu galibiyet önemli bir e, kazanç olurdu Sakaryaspor için. Direkt olarak e, o form grafiğini yukarı çıkartma açısından. Ama Sakaryaspor bence kongre sürecine kadar hafta hafta gitmeli. Hafta hafta alabileceği bütün puanları almalı ama Amedspor gibi önemli bir mücadelede ben futbolcuların daha farklı bir motivasyonla maça çıkacaklarını düşünüyorum.
Ben bir de şeyi sormak istiyorum. Sakaryaspor geçen sezonun başından beri bir kazanamama alışkanlığı var. Öne geçip puan kaybetme alışkanlığı. Bunu nasıl aşacağız? Yani bu sezon bunu bir şekilde aşabilecek miyiz? De, devre arası yapılacak transferlerle de olur, bu yönet, gelecek yönetimle de olur. Senin bu konudaki düşüncelerini merak ediyorum.
Baştan bir sağlam bir kadro yapılanmasıyla bunu aşabileceğimizi düşünüyorum. Yara bantlarıyla değil. Sakaryaspor hep yara bantlarıyla gidiyor. Evet, savunmamız çok eleştiriliyor ama modern futbolda asla yediğiniz gol performansı savunma dörtlünüzden ve kalecinizden sorumlu değil. Yani en ilerideki adamınızdan, santraforunuzdan kaleciniz aslında sizin savunmanızı sağlıyor. Sakaryaspor hep bir şeyleri eksik yapıyor. Ön hattımızın iyi olduğu dönemlerde hep arka taraf sorumluydu. Arka taraf iyi olduğunda orta saha, orta saha iyi olduğunda diğer taraf, kanatlar gibi. E, bu sezonda baktığımızda evet savunmada bir pozisyon verme hastalığımız var. E, kaleyi gole kapatamama hastalığı var. Ama bu sadece mesela Sadık Kolovetsios ikilisi ya da geçen maçı göz önünde bulundurduğumuzda Salih üçlüsünden kaynaklı değil. Yani Caner'in evet Caner'in bıraktığı boşluklar, orta saha futbolcularının geri dönememesi, alanı iyi kapatamamamız orayı, o makineyi çok fazla ısındırıyor.
Takım savunmasını. Devre arası bir sol bek alıp Caner'i sol açıkta oynatsak daha etkili olur mu Sakaryaspor'da?
Bence Caner'i rotasyona sokabilecek bir futbolcunun her türlü Sakaryaspor'da iş yapacağını düşünüyorum. Yani ben transfer döneminin en kötü ihtimalle bir sağ bek transferiyle kapatılacağını düşünüyordum. sekiz olmadı ama bir sağ bek transferiyle kapatılacağını düşünüyordum. sekiz olmadı derken Mirza ya da Vukovic değil.
sekiz.
Yani orada beklenen profil sekiz onlar karşılamıyor. Evet, belki çok daha beklentinin yukarısına çıkarlar ama e, beklenti o değildi. E, şimdi Caner zaten geri dönüşlerde problem var. Serkan Alaaddin eleştiriliyor. Ama biz oraları bıraktık, gittik bir forvet daha aldık. Takım pozisyona sokamıyor forveti, biz bir forvet daha alıyoruz. Yani tamamen bir kadro yapılanması ve mühendisliği gerekiyor Sakaryaspor'a.
E, son olarak İrfan Buz ayrıldı. Ayrılığından sonra ulusal basında bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar hakkında ne söylersin?
Yani İrfan Buz'un ilk kez konuştu. Ben aradım birkaç defa, telefonu ya kapalıydı ya dönmedi. Yani bir açıklama almak adına Radyo Spor'a konuşmuş. Ee, biz zor süreçlerden geçtik ee, ama yalnız bırakıldık. İlk durumda e, bizlerle vedalaşıldı gibi bir eleştirisi var. E, bu takımı ben kurmadım diyor. Orada da bir e, garip bir durum var. E, Sakaryaspor yönetim cephesi İrfan Hoca daha çok onay verdi ya da vermedi diyor. Mesela bazı üç dört futbolcunun ben İrfan Buz direkt istediğini biliyorum. Hani kendi ben kurmadım diyor. Ee, Allah yolunu açık etsin ama açıklamaları bir yana İrfan Buz'u Sakaryaspor'a baktığımızda hiçbir şekilde e, hücum organizasyonu gerçekleştiremeyen bir e, hoca performans sonrasında gönderildi. Sadece iki haftada yediği yedi gol gönderilmesine sebep edildi ya da iki maç üst üste mağlup geldi diye gönderilmedi. Sakaryaspor oyunsal anlamda da sınıfta kaldığı için gönderildi. Bu saatten sonra da hayırlısı olsun.
Eklemek istediğim bir şey var mı Erhan?
Çok teşekkürler. Yani geçen haftaya ara vermiştik. E, sporun programına ben katılınca zaten söyleyeceklerimizi orada söyledim diye düşünmüştüm. E, bundan sonraki haftalarda da böyle bu şekilde gündemi değerlendireceğiz. E, bizleri izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda Ünal Appak, e, haber merkezimizin değerli muhabirlerinden ve editörlerinden teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.